Arkadaşlar bugün sizlerle e, Tüpraş Stadyumu'nu yapacağız. Bildiğiniz gibi Tüpraş Stadyumu Beşiktaş'ın stadyumu. Şimdi onun e, belli ölçülerini falan aldık, çizimlerini yaptık, her şeyini. Şimdi onları,
Yani ben hiçbir bok yapmadım arkadaşlar. Sadece her şeyi Mahmut yaptı.
evet, her şeyi ben yaptım, her şeyi ben çizdim. Şimdi ise yapımlara başlayacağız.
Evet.
Şimdi ben diyorum ki zaten düz bir dünya gördüğümüz gibi.
Gördüğünüz gibi.
Şurayı yapıyorum direkt. Şimdi ölçülere bakayım. otuz, on beş, on beş hemen yapalım abicim.
Hacı sizin için üşenmeden yaptı Mahmut.
Evet. Bu arada iki part olacak. Bir parta yetişmez yani.
Evet, çünkü bir partta yetişmez hacı.
Akşama kadar izlersiniz.
Evet.
Çim alıyoruz. Bir de çizgileri yapamayacağımız için direkt e, kuvarsla yapacağız.
Evet, doğru.
Şunu şöyle alalım. Bir saniye şöyle gel. Heh, tamam. Şuradan betonu alıyoruz. Hemen beyaz seçiyoruz. Şimdi çimle ilk önce böyle otuz tane yapacağız. Diklemesine. Hatta otuz bir tane yapacağız çünkü e, şeyleri var. Yazısı da var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar şimdi buraya otuz bir tane yaptık.
Siz beklemeyin diye biz biraz.
Evet şimdi yanlamasına ise yirmi tane blok yapacağız. Yanlamasına. Bu sonra buradan da yanlamasına yirmi tane blok yapacağız ve birleştireceğiz. Hemen kapatalım, durduralım. Arkadaşlar şimdi kenarlar yaptık. Şimdi de e, içini dolduracağız. E, ama ilk önce beyaz çizgileri yapmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, biz de yapıp hemen geli geliyor.
Geliyoruz. Hemen yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi beyazları çizdik. Gördüğünüz gibi.
Şöyle,
Ceza sahası ve yayları hazır. Her şey hazır. Şimdi bunların yanına şu boşluklara e, çim yapacağız.
şöyle bu içini dolduracağız böyle.
Evet.
Daha iyi gözükmesi için.
Evet, hemen yapıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi her şey bitti. Gördüğünüz gibi her şey çimle basıp.
Şöyle.
Kenarlar birazcık sanki e, yerle birleşmiş gibi gözüküyor ama tribünleri yapınca kendini belli edecek.
Uğraş. Evet. Evet, uğraştık biraz.
Evet, birazcık fazla uğraştık.
Bir abone olup like atsanız.
Arkadaşlar şimdi e, tribünleri yapacağız. Tribünler için ilk önce şöyle beyaz şey yapacağız. İki blok kadar. Şu her yeri böyle kaplayacağız ki iç e, sahanın alanı olsun.
Doğru.
Doğru. Ama uzun sürüyor ne yazık ki.
O yüzden biz videoyu durdurup yapıyoruz.
D- videoyu durdurup yapacağız. Şimdi arkadaşlar sınırları falan da çizdik. Tribünlere geçeceğiz. Tribünler şöyle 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 diyeceğim. Şuradan başlayacak. Şöyle. Böyle basamaklı şekilde yukarıya doğru çıkacak. Tabi biz üç sıra yapacağımız için e, daha küçük yapacağız. Şimdi planı anlatıyorum. Tabi e, dış dış da birazcık zor. Bir hemen bir şey göstereceğim, sonra videoyu kapatıp tamamlayacağım. Sanki şu kadar yeter böyle. Yeter mi kanka?
Yeter bence de.
Şöyle. Tamam. Öyle diyelim.
Çok büyük olmasına gerek yok.
Aynen. Kademe kademe kısaltacağız bunları. Kaç yazmışız planda? Dur. Hemen bakıyoruz.
Tamam şimdi. Ee, bu kadar iyi. Bunu seviye seviye buraya göre azaltacağız.
Bence de iyi bu kadar.
Sanki birazcık daha yükseltsek daha iyi.
Bilmem, bu kadar yeter mi?
Tamam kanka yeter. Her birinde iki basamak kısaltacağız. İki blok.
Gayet iyi oluyor şu an. Bir.
İki. Tamam.
Video açık haberin olsun.
Biliyorum kanka. Gösteriyorum.
Ben sadece haber verdim. Bu arada abone olun, like atın, yani zor bir şey değil.
Beyler abone olup like atın yani iki saniyenizi alacak.
Harbi. Yani bunlar da üşeniyorsanız artık gidin.
Aa, oğlum tam oldu lan. Tam sonunda bir tane basamak kaldı.
Harbi çok iyi oldu.
Çok iyi oldu. Tamam beyler. Şimdi her köşeye bunlardan bir tane yapıp kolonları yapmak gerekiyor ilk önce. Hemen yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi üç saattir bunları başardık sonunda.
Yani geberdik arkadaşlar. Artık bir abone olun, like atın ya. Her, her gün umutlanıyoruz bir videodan bir şey çıkar diye. Bir görüntülenme almış, onu da biz izlemişiz. E, valla bıktık ya artık. Yani izleyip izleyip yo izlemiyorsunuz bile. Yani biz velet değiliz.
Evet, veletler gibi velet yüzleri çekmiyoruz.
Evet, böyle e, şeyden elmastan ev yapmıyoruz.
Hmm.
Yani lütfen abone olun.
Abone olun arkadaşlar. Bu arada elli abone olunca canlı yayın e, özelliği açılıyor bildiğiniz gibi.
Abone. Evet, e, şey bildiğiniz gibi o zaman canlı yayın yaparız ortak bir şekilde.
Aynen ortak yaparız bir şeyler.
Evet, yaparız. Siz yeter ki abone olun.
Abone olun arkadaşlar. Evet sonunda burası da bitti.
Yani dilenci değiliz bu arada, sadece abone istiyoruz. Gördünüz,
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonunda bitti buralar.
gör, görüyorsunuz. Güzel.
Burada bitirsek mi bunu?
Bu part bir olacak herhalde. Burada bitiriyoruz. Ee, part ikide görüşmek üzere.
Arkadaşlar part iki için ee, kaç like gelsin?
Şey, e, be,
Daha da like gelmesin arkadaşlar. Biz zaten evet çekeceğiz.
hayır, biz çekeceğiz zaten. Çünkü e, iki like istesek de gelmiyor.
<laughs> Gelmiyor yani.
Gelmiyor.
<laughs> Yarın part iki geliyor. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.
Abone olup like atmayı unutmayın.